Ayakları yere basmayan ilk festival Teknofest. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Göklere imza atmaya, teknolojide lider olmaya, gösterilerle coşmaya, tüm dünyayla yarışmaya. Başlıyor büyük efsane, haydi herkes festivale. 7'den 70'e el ele, tam bağımsız Türkiye. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Oo, milli teknoloji hamlesi Teknofest.
Ben İzmir'in Foça ilçesinde Yeni Şehit Yabani Mesut Kuru Ortaokulu'nda 7. sınıf öğrencisiyim. Benim adım Sude Altun. Projemin adı Cankurtaran Bileklik. Takım ismim 7-9. Hedef kitlem tüm insanlar. Amacım denizde veya havuzda ani boğulma yaşayan insanların hayatlarını kurtarabilmek. Bileklikteki mavi düğmeye basınca bir balon çıkacak. Balon insanın elini havada tutarak insanın yaşamını kurtarabilecek. İnsanı gören olursa o kişiyi kurtarabilecek. Teknofest'e katıldığım için çok mutluyum. Bize bu imkanları sağladığınız için teşekkür ederim.